Şimdi esas Noel pazarı bu tarafta değil mi?
Evet, meydanda aşağıdaymış.
Orada
Şimdi Eguisheim'dayız. Buranın çevresi tamamen değişti tabii. Şu an Christmas marklar havasında. Yeni yıla 1,5-2 hafta kaldı ve Avrupa'nın bu yeni yıl alışverişleri, sosyallikleri için en çok hareketlendiği dönemler bunlar. Dün Zürih'ten başlamıştık. Durmadan Avrupa'nın Fransa, Almanya ve İsviçre üçgeninde, Alsas bölgesinde Noel pazarlarını gezmeyi sürdürüyoruz. İşte şirin, şeker şeker evleriyle Eguisheim'deyiz ve buranın Christmas marketlarını dolaşmaya başlıyoruz.
Daha önce buraya gelip gezdiğimizde çekimlerde gördüğünüz apartmanlar yine süslüydü ama böyle kazanlar, tabaklar, çanaklarla süslüydü. Noel zamanı geldiğinde bunlar böyle Noel babalara, kızaklara, ayıcıklara dönüşmüş. Çocuksu bir heyecan, bir mutluluk veriyor insana. Noel Baba, yani Santa Claus, yani bizim Demreli Aziz Nikola. Kim derdi ki asırlar öncenin sefere giden denizci çocuklarına hediyeler vererek sevindiren köy rahibi, Batı dünyasının yılbaşı endüstrisine yön verecek ikon olsun. O zaman geyiklerle dolaşıyor muydu kendisi? Muhtemelen hayır. Antalya Fethiye arasına o kadar kar düşüyor olması pek mümkün değil. Ama ne demişler? Dostlar alışverişte görsün. Şaka bir yana, dostlar yılbaşı öncesi hazırlanan Orta Avrupa'nın süslü köylerini, kasabalarını ve şehirlerini mutlaka görün.
Bardakları da hatıra olarak alabiliyoruz. 4 euro bardağıyla beraber sıcak kış içeceğimiz. Thank you very much. Thank you. Burada Avrupa'da özellikle Christmas'ta, Christmas marketlerde yeni yıldan bir 15-20 gün öncesine kadar bol bol alışverişlik imkan da oluyor. Tüm şehirler, kasabalar süsleniyor. Özellikle meydanlarda ağaçlar süslenip bütün dükkanlar kendilerini yeni yıla hazırlıyorlar. Yeni yıla müşterileri için hazırlıyorlar tabii. Bu bir ticari döngü de aynı zamanda. İşte Alsaz bölgesi yeni yıl kutlamalarının, Christmas kutlamalarının ve Christmas marketların en çok popüler olduğu ve turistlerin ilgisini çeken bölge. Biz de gezmeyi sürdürüyoruz. Requer'deyiz şimdi. Yazlık o üzüm bağlarının yemyeşil manzaralarını gördüğümüz köyleri, kasabaları şimdi Christmas haliyle, Christmas marketler haliyle, Noel pazarları haliyle görüyoruz ve sizlere iletmeye çalışıyoruz efendim. Leyla havada gördünüz Seda Hanım.
Bunlar da 49 euro. Evet, bizim için de yılbaşı çok önemli aslında. Hangimiz kendimizi o yılbaşı gecesi için hazırlamıyoruz da hani bir yandan ailemizle birlikte mi olalım, oyunlar mı oynayalım ya da bir yandan bir yerlere gidip gece eğlencesiyle böyle geri sayım mı yapalım yeni yıla girerken diye. Çünkü o yeni yılın içimizde hani o yarattığı umutlar diyeyim, bir önceki yıldan istemediğimiz şeylerin bir sonraki yılda olmamasının isteği. Yeni yıl gecesi bir yükseliyor ve keyifle giriyoruz.
Merry Christmas, everybody!
Yavru kutup ayısı babasına sormuş. Baba demiş. Sen kutup ayısı mısın? <laughs> Evet demiş. Dedem kutup ayısı mıydı? Evet demiş. Onun dedesi kutup ayısı mıydı demiş. Evet demiş. Peki onun da dedesi kutup ayısı mıydı demiş. Evet demiş. O zaman ben niye üşüyorum baba? Ben niye üşüyorum o zaman demiş. Tabii. Böyle. İşte kalabalığın arasından paketleriyle sıyrılan bir Seda Akkul. İşte Christmas time. Koşma, koşma.